Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle yarın, bugün Arefe, yarın bayram. Şimdiden bayram hazırlığı için Hilal Hanım başladı köfteleri yapmaya. İçli köfte yapıyor. Bu neydi şimdi? Bu ne? Bu kıyma değil mi?
O şey ha, soğan, kıyma,
İki tane iç yaptı.
toz biber, o kıymalı. Bu da patates, kıyma, soğan. Patatesi rendeledim. Kavurdum.
Evet. Bayram için şimdiden hazırlık yapıyoruz. Bir yanda da tabii iftar yemeği de olur.
İftarda da yeriz ama.
Bugün son iftarımız zaten.
Tatlımı da yaptım. Sonra bir arada tatlım da.
Bir yanda da şimdi sütlaç kaynıyor. Onu da göstereyim size. Evet, şöyle bu da sütlaçımız. Yani her tarafta bir şey yapıyor. İçeride bir yandan içli köfte. Bir yandan da sütlaç kaynıyor. Şöyle bakın. Bu da süt aldık. Yoğurt olacak. Şöyle bu ufak ufak kaynıyor. Şöyle bu şeyi de göstereyim size. Bunu da Hilal Hanım bayram tatlısı olarak yaptı. Şöyle bakın. Evet. Bunda sadece şerbeti kaldı. Şerbetini yapıp dökeceğiz. Onu da akşamleyin yapacak kendisi zaten. Cevizli yaptık. Evet. Bir yanda da şöyle onu da göstereyim. Bu da poğaça hamuru. Poğaça yapacaklar. Onun da hamuru, o maşallah. İşler güçler çok. Bundan şunu da kapatayım yere. Bu da makinesi Hilal Hanım. Sütlaçımıza bakalım. Sütlaçımız kaynamaya devam ediyor şu an. Bunu hemen şey var bizim çalıştığımız orada hemen arkadaşın inekleri var. Taze taze sabahın sütüyle aldım. Getirdik hemen. Şöyle bir kısmını sütlaça, bir kısmını da yoğurda ayırdık. Şurada biraz ayırdık. Bunu iftarda içeceğiz.
Evet arkadaşlar. Bakalım şimdi devam edeceğiz biraz sonra. Şöyle her taraf yeşerdi zaten arkadaşlar. Yağmur 2 gündür yağıyor zaten. Dün de video atmıştım. Yağmur halen şöyle sepiştiriyor arada. Bugün de bayağı bir yağdı. Yağmaya da devam ediyor. Rahmet yağıyor bir nevi. Arkadaşlar izlenme sayımız yüksek ama kanala abone olma sayısı düşük. 500'e az kaldık. Buradan desteğinizi bekliyorum lütfen. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınız da değerli. Yorum da yapabilirsiniz. Şimdi bu pişecek. Bunu bir de tereyağı da eriteceğiz.
Haşlayacağız. Önce bir haşlarsın. Kaynar suyun içine atacağız, haşlanacak.
Sonra da isterseniz yumurtaya bulayıp kızartabilirsiniz.
Yumurtalı da güzel oluyor. Biraz kalorisi yüksek oluyor ama. Ama bunu haşladığın zaman sıcak sıcakken tereyağı eritip üstüne dökmek daha güzel. Çok koyduğun zaman dağılır çünkü, o yüzden.
Biz bu işi bitirelim. Yani değil mi eşinin adı? Evet. Hala evlisiniz değil mi? Hala
Evet arkadaşlar. Şimdi köftelerimizi yapalım. Sonra çekime devam. Evet, köftelerimiz de pişti. Şöyle. Şöyle bir iftar sofrasında son kez çekeyim size. Şu hamurdan da pizza yaptılar. Ne var? Kuru fasulyemiz var.
Son iftarımız.
Salatamız var.
Son iftarı Allah tekrar nasip etsin inşallah.
Şu da komşu göndermiş. Sarma. Çorba göndermiş. Bu son iftarımız. Bugün bitti artık.
8 dakikamız kaldı.
Şu an 8 dakika var ezan okunmasına. Poğaçaları da çekeyim size. Şöyle poğaçaları da çekelim.
Güzel.
Oo.
Pişmiş mi?
Şu arka taraf pişsin biraz.
Evet, biraz daha pişsin.
Oo maşallah.
Evet. Bayağı bir güzel kabarmış.
Erkan Davulcu poğaçasına dönmüş. Çok güzel olmuşlar vallahi.
Yapışmışlar ya. Çok mayalandığı için. Hadi o tarafı cam kızarınca kapatacağız.
Pişsin biraz daha pişsin.
Soğutmayak da. Ha, 5 dakika kapatırız yani.
Tatlımız şurada. Daha şerbetini dökmedik. Sütlaçlarımızı yaptık. Onu da göstereyim size. Şöyle bir tanesini alayım. Bu da sütlaçımız arkadaşlar. Daha yeni oldu. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle biz ezanı bekliyoruz. Son 4 dakika kaldı. Buradan şimdiden herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.